He valla şahane çay demlerim size.
Hamsi de olabilir.
Kalk kalk kalk, bu bir baskındır, kimse kımıldamasın. Geç şuraya, geç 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 geç. Aç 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 aç, çabuk aç.
Hayırdır amirim, neyi açırık da?
Dolap kontrolü yapıyorum. Aç aç aç.
Kaç Kemal, kaç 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 kaç.
Dur Kemal. Aç dolabı.
Bağışla müdürüm. Hangisini açayım?
Ya şundadır ya bunda, helva. Bunu aç. Bakalım bakalım neler varmış. Bu ne ya? Yatakhane mi burası, mandıra mı? Kimin bu?
Benimdir müdürüm.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Gömlek arası peynir mi yiyorsun ha? Bu tulum peynirinin ne işi var dolapta? Şakir! Al bunu, al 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 al. Diğerini aç.
Açılmıyor müdürüm, bir vursanız. Allah!
Bu koku ne? Bu koku ne ya?
Müdürüm siz hiç zahmet etmeyin. Ben size söyleyeyim ne kokusu olduğunu.
Ne kokusu?
Mis gibi hamsi turşusu da.
Hamsi turşusu mu?
He doğrudur. Hamsi turşusu.
Yok artık ya. Öbür dolaptan da portakalla ördek çıkarsa hiç şaşırmayacağım. Maşallah yani.
Bence pastırma vardır müdürüm.
Aç o dolabı da. Aç Şakir, aç. Ne varsa toparla oradan. Oğlum burası polis okulu yatakhanesi mi? Yoksa emniyet şarküteri mi ha? Bu okulun nizamları, bu okulun kuralları var. Haberiniz ola.
Ya mis gibi he vallahi.
Herkes bu kurallara uyacak. Hiç kimse beni kandıramaz. Hiç kimse beni aldatamaz. Benim her yerde gözüm, her yerde kulağım vardır. Anlaşıldı mı? Ha bugün iyi tarafımdayım, yoksa hepinizin birer ceza puanı vardı. Bugünlük buna göz yumuyorum. Ama bir dahaki sefere... Şakir hepsini topladın mı?
He. Bütün nevaleyi topladım amirim.
Al onları, al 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 al. Bu son olacak, tamam mı? Bu son. Bir daha yakalarsam yakarım!
Tadına bakamadan gitti mis gibi tulum peynirim ya. Gitti de ellerin oldu.
Bu müdür bu yiyecekleri buraya sakladığımızı nereden anladı? Ben hamsi turşusuna bile söylemedim onu oraya koyacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? Tam bir Sherlock Holmes. Çok zeki, çok.
Arkadaşlar duymadınız mı? Benim her yerde gözüm kulağım var dedi. Kesin aramızda bir casus var.
Gitti canım pastırma ya. Of.